Eşi Ayşe Hanım'a evlenme yıl dönümünde bir roman hediye etti. Ayşe Hanım bu romanın iki yüz altmış dört sayfasını okudu. Ayşe Hanım iki yüz on altı sayfa daha okuduğunda roman bitecektir. Bu romanın kaç sayfa olduğunu tahmin ediniz. Sonra problemi çözerek bulduğunuz sonuç ile tahmininizi karşılaştırınız. Şimdi tahmin etmek için önce ne yapmamız gerekecek bizim? Sayıları yakın onluklara yuvarlamamız gerekecek. Şimdi e, toplamını bulacağız, sayfa sayısını bulacağız. iki yüz altmış dört ve iki yüz on altıyı yakın onluğa yuvarladığımızda burasının birler basamağında dört var. O zaman bulunduğu onluğa yani iki yüz altmışa yuvarlanacaktır. iki yüz on altının birler basamağında altı var. Sonraki onluğa yani iki yüz yirmiye yuvarlanacaktır. Dolayısıyla iki yüz yirmiyi yazıp toplayacağız. Sayıları yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. sıfır, sıfır daha sıfır, altı, iki daha sekiz, iki, iki daha dört, dört yüz seksen sayfa. Daha doğrusu yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Yüzlüğe yuvarlayacağımız zaman daha farklı bir yöntem uyguluyoruz biliyorsunuz. Şimdi buradaki problemi çözelim isterseniz. iki yüz altmış dört ve iki yüz on altıyı toplayalım hemen. iki yüz altmış dört ve iki yüz on altıyı alt alta yazıp toplam işlemini yapalım. dört, altı daha on, onun sıfırı elde var bir. altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz. Daha sonra iki, iki daha dört, dört yüz seksen. Gördüğünüz gibi tahminimizle e, romanın gerçek e, sayfa sayısı yani problemin çözümü arasında bir fark yok. İkisi de eşit çıktı. Yanda fiyatları yazılı çamaşır makinesini ve buzdolabını alan bir kişinin kaç Türk lirası ödeyeceğini tahmin ediniz. Çamaşır makinesi ile buzdolabının toplam fiyatını bulunuz. Bulduğunuz toplam ile tahmininizi karşılaştırınız. Önce tahminimizi yapalım. Şimdi buradaki e, tahmin yaparken bunları yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin etmek istiyorum. bin altı yüz yirminin son iki basamağına baktım. yirmi, elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzlüğe yani bin altı yüze yuvarlanır. Şöyle bin altı yüz yazalım. iki bin üç yüz elli dörtün son iki basamağı elli dört, elliden büyüktür. Dolayısıyla sonraki yüzlüğe yuvarlanması gerekecek. iki bin dört yüz olacak burası da. Şöyle yazalım ve toplam işlemini yapalım. sıfır, sıfır, altı, dört daha on, onun sıfırı elde var bir. bir, iki daha üç, bir de elde dört. dört bin T L yapar tahmini olarak. Şimdi gerçek sonuçları bulmak için de bu ikisini toplayacağız. bin altı yüz yirmi yazacağım. Altına da iki bin üç yüz elli dört yazacağım. Toplama işlemini yapacak olursak sıfır, dört daha dört, iki, beş daha yedi, altı, üç daha dokuz, bir, iki daha üç, üç bin dokuz yüz yetmiş dört. Şimdi aradaki farkı bularak karşılaştırma yapabilirim ben. dört binden üç bin dokuz yüz yetmiş dördü çıkaracağım. Şöyle dört bin yazalım ve altına üç bin dokuz yüz yetmiş dört yazalım. Çıkarma işlemini yapalım şurada altta. Sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittik, orada da yok. Buraya gittik, burada da yok. Şimdi en soldaki basamağa yani binler basamağına gittik. Buradan bir onluk aldık. Burası üç kaldı. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum bir şeye burada. Sıfırlar böyle yan yana olduğunda karıştırıyorsunuz genelde. Ama önce buraya veriyoruz. Burası on oluyor. Sonra buradan bir onluk buraya verdiğimiz için burası dokuz kalıyor bak.
Burası bir on, on oldu. Bir onluk buraya verdiği için burası da dokuz kalacak. En solda sağdaki ise ne olacak? on olacak. ondan dört çıktı altı, dokuzdan yedi çıktı iki, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Aradaki fark nedir? yirmi altı T L'dir. Şuna da T L yazalım isterseniz. Gördüğünüz gibi karşılaştırdığımızda yirmi altı liralık bir fark olduğunu gördük. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Sonra işlemleri yapınız. Bulduğunuz sonuçlarla tahminlerinizi karşılaştırınız. Şimdi bakalım tahmin etmek için bunları ne yapacağım? üç basamakları yakın onluğa, dört basamakları yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapacağım. Buradaki birler basamağına bakıyoruz. sekiz var. sekiz beşten büyük olduğu için bu sonraki onluğa yani beş yüz otuza yuvarlanacaktır. altı yüz kırk dokuzun birler basamağında dokuz var. dokuz da beşten büyük olduğu için bu da sonraki onluk olan altı yüz elliye yuvarlanacaktır. Şimdi de toplam işlemini yapalım. sıfır, üç, beş daha sekiz, beş, altı daha on bir. Şöyle yapalım. bin yüz seksen. Tahminim nedir? bin yüz seksen. Şöyle bin yüz sekseni şuraya yazalım. Gerçek sonuca bakalım. sekiz, dokuz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var. bir şöyle unutmamak için yazalım. iki, dört daha altı, bir de elde yedi. beş, altı daha on bir. bin yüz yetmiş yedi. Şimdi burada karşılaştırma yapacağız. Karşılaştırma yaparken bin yüz seksenden bin yüz yetmiş yediyi çıkaracağız. Şöyle bin yüz seksen yazalım şuraya. bin yüz seksen ve altına bin yüz yetmiş yedi yazıp çıkarma işlemini gerçekleştirelim. Sıfırdan yedi çıkmaz, komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası yedi kaldı. Burası on oldu. ondan yedi çıktı. üç kalır. yediden yedi çıktı. sıfır, sıfır, sıfır. üç fark var arasında karşılaştırdığımızda üç fark olduğunu görüyoruz. Bu işleme baktığımızda bunu yakın yüzdeye yuvarlayacağım. Bunu da yine yakın yüzdeye yuvarlayacağım. Birini onla birine yüzdeye yuvarlarsak olmaz. Her ikisini de ya onla ya yüzdeye yuvarlayacağız. Son iki basamağı yetmiş beş olduğu için, elliden büyük olduğu için sonraki yüzde yani üç bin altı yüze yuvarlanacak burası. Altta altı var, sıfır altı. elliden küçük olduğu için yedi yüze yani bulunduğu yüzde yuvarlanacak. Toplam işlemini gerçekleştirelim. sıfır, sıfır, yedi, altı daha on üç, on üçün üçü elde var bir. üçe ekledik dört, dört bin üç yüz. Toplamayı yapalım. beş, altı daha on bir, on birin biri elde var bir. yedi, sıfır daha yedi, bir de elde sekiz. beş, yedi daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. üçe eklersek dört bin iki yüz seksen bir olur. Şimdi dört bin üç yüzden dört bin iki yüz seksen biri çıkararak aradaki farkı bulalım. dört bin üç yüz ve dört bin iki yüz seksen biri alt alta yazalım. Çıkarma işlemini gerçekleştirelim. Sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya gittik. Yok. Buraya gittik. Burası iki kaldı. Burası önce on oldu. bir onluk buraya verdiği için dokuz kaldı. Burası on oldu. ondan bir çıktı dokuz. dokuzdan sekiz çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır. Farkımız nedir? on dokuzdur. İki işlem arasındaki fark. İşlem yaparken mutlaka eğer onluk aldıysanız yeni oluşan sayıyı, rakamı daha doğrusu üstte mutlaka yazın. Diğerlerini çizin. Kafanız karışmasın.
Sonrakine bakalım. Sonrakini yine yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. yedi bin üç yüz dokuzun yakın olduğu yüzlük son iki basamağı dokuz olduğu için sıfır dokuz olduğu için elliden küçüktür ve yedi bin üç yüze yuvarlanır. Yani bulunduğu yüzlüğe. seksen sekiz elliden büyüktür. Dolayısıyla sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Sonraki yüzlüğümüz ise dokuz yüz seksen sekizin bin olacaktır. Şöyle bin yazalım. bin hem binliktir hem onluktur hem yüzlüktür. sıfır, sıfır, üç, yedi bir daha sekiz, sekiz bin üç yüz. Gerçek işlem sonucuna bakalım. dokuz, sekiz daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir, sıfır, sekiz daha sekiz, bir de elde dokuz, üç, dokuz daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, yediye eklersek burası da sekiz bin iki yüz doksan yedi eder. sekiz bin üç yüzden sekiz bin iki yüz doksan yedi çıkararak farkı bulabiliriz. sekiz bin üç yüz şöyle yazalım. Altına da sekiz bin iki yüz doksan yedi yazalım ve çıkaralım. Sıfırdan yedi çıkmaz, komşuya gittik, komşuda yok, buraya gittik. Burası iki kaldı. Burası on oldu ama bir onluk buraya verdiği için dokuz kaldı. En son burası on oldu. ondan yedi çıktı üç. Buralarda hepsi sıfır olur. Nedir farkımız? üç olur. Burada her ikisi de dört basamaklı ve bunları yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. Son iki basamak elli altı, elliden büyük olduğu için sonraki yüzlük olan iki bin yüze yuvarlanacak. Buradaki son iki basamak sıfır iki, elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzlük olan beş bin yedi yüze yuvarlanacaktır. Şöyle beş bin yedi yüzü yazalım ve toplam işlemini yapalım. sıfır, sıfır, bir, yedi daha sekiz, iki, beş daha yedi, yedi bin sekiz yüz. Gerçek işleme bakalım. altı, iki daha sekiz, beş, sıfır daha beş, sıfır, yedi daha yedi, iki, beş daha yedi, yedi bin yedi yüz elli sekiz ve yedi bin sekiz yüz. Şimdi farkını bulalım. yedi bin sekiz yüzü üste yazalım ve yedi bin yedi yüz elli sekizi alt tarafa yazıp işlemimizi yapalım. sıfırdan sekiz çıkmaz, komşuya gittik, orada da yok, buraya gideceğiz. Burası yedi olacak. Burası önce on, bir onluk buraya verdiği için dokuz kalacak. Burası on olacak. ondan sekiz çıktı iki, dokuzdan beş çıktı dört, yediden yedi çıktı sıfır, yediden yedi çıktı sıfır. Fark kırk iki olur. üç bin iki yüz dokuzu yakın yüzlüğe yuvarladığımızda üç bin iki yüz olur. Çünkü sıfır iki elliden küçüktür, bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. elli dört elliden büyük olduğu için dört bin yedi yüz elli dört sonraki yüzlük olan dört bin sekiz yüze yuvarlanacaktır. Ve toplam işlemini yapalım. sıfır, sıfır, iki, sekiz daha on, onun sıfırı elde var bir, üç, dört daha yedi, bir de elde sekiz, sekiz bin. dokuz, dört daha on üç, on üçün üçü elde var bir, beş, sıfır, beş daha beş, bir de elde altı, iki, yedi daha dokuz, üç, dört daha yedi. yedi bin dokuz yüz altmış üç. Burası neydi? sekiz bin. Şimdi sekiz binden yedi bin dokuz yüz altmış üçü çıkaralım. Şöyle sekiz bin yazdık. Altına yedi bin dokuz yüz altmış üç yazdım. Sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda yok. Burada yok. Burada yok. En son buraya gideceğiz. Burası yedi. Burası önce on olacak. Bir onluk yana verdiği için dokuz kalacak. Burası önce on oldu. Bir onluk yana verdiği için dokuz kaldı. Burası on oldu. ondan üç çıktı yedi. dokuzdan altı çıktı üç. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. yediden yedi çıktı sıfır. Fark otuz yedi.
altı bin altmış son iki basamağı altmış, elliden büyüktür. Sonraki yüzlük olan altı bin yüze yuvarlanacak. yedi, iki bin sekiz yüz yetmiş üç son iki basamağı yetmiş üç olduğu için sonraki yüzlüğe yuvarlanacak ve burası da iki bin dokuz yüz olacak. Toplam işlemini gerçekleştirirsek sıfır, sıfır, bir, dokuz daha on, onun sıfırı elde var bir, altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz, dokuz bin eder. Gerçek işlemimize bakalım. sıfır, üç daha üç yapar. altı, yedi daha on üç, on üçün üçü elde var bir, sıfır, sekiz daha sekiz, bir de elde dokuz. altı, iki daha sekiz, sekiz bin dokuz yüz otuz üç. Şimdi dokuz binden sekiz bin dokuz yüz otuz üç çıkaracağız. Şöyle dokuz bin yazdım buraya. Altına da sekiz bin dokuz yüz otuz üç yazacağım. Her zamanki yaptığım gibi. Burada yine gördüğünüz gibi sıfırlar yan yana, hemen uzatmadan en sola gittim. Buradan bir onluk aldım. Burası sekiz kaldı. Burası dokuz. Artık biliyorsunuz, onun için direkt yazıyorum. dokuz. Burası da on. ondan üç çıktı yedi. dokuzdan üç çıktı altı. Buralarda sıfır sıfır. Fark altmış yedi. Şimdi tahminim için yer bırakmış. İsterseniz siz buraya bulduğumuz tahminleri yazabilirsiniz. dört bin dokuz yüz yirmi beş, yirmi beş elliden küçük olduğu için dört bin dokuz yüze yuvarlanacak. Şöyle dört bin dokuz yüzü yazalım. sıfır dokuz elliden küçüktür. Dolayısıyla üç bin sekiz yüz dokuz üç bin sekiz yüze yani bulunduğu yüzlüğe yuvarlanacak. Şöyle yazdıktan sonra toplam işlemini gerçekleştiriyoruz. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır, dokuz sekiz daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir. dört üç daha yedi, bir de elde sekiz, sekiz bin yedi yüz. Daha sonra beş dokuz daha on dört, on dördün dördü elde var bir. iki ekledik üç çünkü iki sıfır daha iki yapar. dokuz sekiz daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir. dört üç daha yedi, bir de elde sekiz, sekiz bin yedi yüz otuz dört. Şimdi sekiz bin yedi yüz otuz dörtten ne yapacağız? Şurası fazla oldu tabi, onu silelim şuradan. sekiz bin yedi yüzü çıkaracağız. sekiz bin yedi yüz. dörtten sıfır çıktı dört, üçten sıfır çıktı üç, sıfır, sıfır. Farkımız nedir? otuz dört. iki bin sekiz yüz on, bir, e, son iki basamağı on olduğu için iki bin sekiz yüze yani bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. üç bin iki yüz yetmiş dokuz, yetmiş dokuz elliden büyük olduğu için sonraki yüzlük olan üç bin üç yüze yuvarlanır. sıfır, sıfır daha sıfır, sıfır, sıfır daha sıfır, sekiz, üç daha on bir, on birin biri elde var bir, iki, üç daha beş, bir de elde altı, altı bin yüz. Gerçek işlemi yapalım. sıfır, dokuz daha dokuz, bir, yedi daha sekiz, sekiz, iki daha on, onun sıfırı elde var bir, iki, üç daha beş, bir de elde altı, altı bin seksen dokuz. Şimdi altı bin yüzden altı bin seksen dokuzu çıkaralım. Yine burada onluklar, e, sıfırlarda olmadığı için buraya gittik. Burası sıfır kaldı. Burası önce on, sonra dokuz kaldı. Burası da on oldu. ondan dokuz çıktı bir, dokuzdan sekiz çıktı bir, sıfır, sıfır. Farkımız on bir olur.
Son iki basamak altmış altı, elliden büyük olduğu için sonraki yüzlük olan beş bin yedi yüze yuvarlanacaktır. beş bin yedi yüz. Burada seksen sekiz var son iki basamakta. Bu da sonraki yüzlük olan üç bin dokuz yüze yuvarlanır. Toplam işlemini yapalım. sıfır, sıfır, yedi, dokuz daha on altı. on altının altısı elde var bir. beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz, dokuz bin altı yüz. İşleme bakacak olursak altı, sekiz daha on dört. on dördün dördü elde var bir. altı, sekiz daha on dört, bir de elde on beş. on beşin beşi elde var bir. altı, sekiz daha on dört, bir de elde on beş. on beşin beşi elde var bir. beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz bin beş yüz elli dört. dokuz bin altı yüzden dokuz bin beş yüz elli dördü çıkaralım. Buraya gittik. Buradan bir onluk aldık. Burası beş kaldı. Burası on oldu önce. Sonra dokuz oldu. Burası on oldu. ondan dört çıktı. altı. dokuzdan beş çıktı. dört kalır. Burası da sıfır, sıfır. Fark kırk altı. Aşağıdaki paraların toplam değerini zihinden bulunuz. Şimdi burada ne var? iki yüz var, yüz var. iki yüzün üzerine yüz eklediğimizde buranın değeri nedir? üç yüz eder. Burada elli var, yirmi var, beş var. elli ile yirmi topladığında yetmiş, beş de eklediğinde yetmiş beş eder. Şimdi zihinden bulurken şu şekilde düşünebiliriz. Burada iki sıfır var, burada yetmiş beş var. Bunların toplamı yetmiş beşe eşittir. Yani etkilemez sıfır toplamada biliyorsunuz. Direkt üç, buradan da yetmiş beş eklediğimizde üç yüz yetmiş beş yazabiliriz. Burası iki yüz, yüz daha üç yüz eder değeri. Buraya baktığımızda yüz, yüz on, dört de burada var. yüz on dört eder. Şimdi burada toplama yaparken yine ne yapacağız? üç ile biri toplayıp on dördü yanına yazabiliriz. dört yüz on dört. Kaya ailesi evlerin salonuna dört bin iki yüz yetmiş dokuz T L'ye oturma grubu ve dokuz yüz T L'ye halı aldı. Kaya ailesinin aldıklarına kaç Türk lirası öde-, ödediğini zihinden hesaplayınız. dört bin iki yüz yetmiş dokuz, şöyle yazalım önce, altına da dokuz yüz yazacağız. Zihinden nasıl bulunduğunu anlatayım şimdi size. Şimdi burada, e, yetmiş dokuzların altında sıfır olduğu için onları dikkate almayalım. kırk iki ile dokuzu toplayabilirsiniz öncelikle. kırk ikinin üstüne dokuz eklediğimizde elli bir yapar. Direkt yazıp yanına da yetmiş dokuz yazarsak biz bu işlemi zihinden yapmış oluruz. beş bin yüz yetmiş dokuz T L eder. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. Şimdi zihinden yaparken burası gördüğünüz gibi üstleri sıfır. Hepsinde gördüğünüz gibi, daha doğrusu bu ikisinde sıfır. Şimdi nasıl yapacağız zihinden? Diğerlerinde de alttakiler öyle. Şöyle yapacağız. E, son iki basamağı sıfır olduğu için buranın etkisi yoktur sıfırların toplamında doksan dört yapar. Direkt şöyle altı yüz doksan dörtte altı yüz doksan dört yazabiliriz. Burada yine beş yüzü yazacağız. Yanına yetmiş iki yazacağız. Daha doğrusu yüzler basamağında beş yüzlük olduğu için beş yüz diye söyledim. Burada yapacağımız iş de şudur. iki, yedi daha dokuz yapar. Daha sonra dokuzun yanına kırk beş yazarız. Biter. Burada altı ile sekizi topladım. on dört eder. kırk dokuzu da yanına yazdığımızda bin dört yüz kırk dokuz eder.
on üç ile beşi toplarsak on sekiz, daha sonra yirmi yediyi eklerim yanına bin sekiz yüz yirmi yedi. Neden böyle yapıyorum? Çünkü şuradaki sıfırların toplamada etkisi olmayacak. Etkisiz elemandır. Dolayısıyla buradakileri toplayıp sonra buradaki son iki basamağını yazıyoruz. otuz bir ile yediyi topladık. otuz sekiz, daha sonra yanına yetmiş dört yaptık ve burası üç bin sekiz yüz yetmiş dört oldu. altmış üç ile sekizi topladığımızda yetmiş bir eder. Yanına kırk sekizi yazdığımda yedi bin yüz kırk sekiz. Şimdi buraya baktığımızda burada şunu yapabiliriz. Mesela kırk yedi ile yirmi altıyı zihinden nasıl toplayacaksın? Şimdi anlatmak açısından şöyle ayrıntılı, e, size anlatmak açısından şöyle bir şey yazacağım ben, yapacağım. Burası zaten direkt on altı olacağı için direkt on altıyı yazabiliriz. Ama kırk yedi ile e, yirmi altıyı nasıl toplarız? Daha önceki zihinden toplama yöntemlerini düşünün. Burasını e, kırk yedinin üstüne mesela altıyı ayırıp yirmi diye düşünebilirsiniz bunu. Ya da onluklarını ayrı, birliklerini ayrı toplama yöntemi vardı. Daha önceki yıllardan hatırlayın. Şöyle onluklar, şurada birlikler olacak şekilde. E şimdi dört ile iki topladığımızda ne olur? altı olur. yedi ile altıyı topladığımızda ne olur? on üç olur. Şimdi burasını onluk olduğu için altmış düşüneceğiz. on üç de burada var. Topladığımızda şu şekilde yetmiş üç olur bunların toplamı. O zaman şuraya yetmiş üç yazdığımızda sonucu elde etmiş oluruz. yedi bin üç yüz on altı. Tabii siz bunları zihninizden yapacaksınız. Ya da kırk yedinin üstüne onar onar sayarsın iki kere. iki onluk yirmi yapar çünkü. elli yedi, altmış yedi. Daha sonra altı eklersin yetmiş üç. on altıyı da yanına yazdığımızda yedi bin üç yüz on altı. Bir benzin istasyonunda bir günde dört bin yedi yüz altmış sekiz litre motorin, iki bin seksen beş litre benzin ve bin dokuz yüz dört litre L P G likit petrol gazı satıldı. Bu istasyonda bir günde üç üründen toplam kaç litre satılmıştır? üç üründen toplam kaç litre satıldığını sorduğuna göre üçünü alt alta yazıp toplayabiliriz biz. dört bin yedi yüz altmış sekiz, daha sonra iki bin seksen beş ve en sonda bin dokuz yüz dördü yazarak toplam işlemini gerçekleştireceğim. sekiz, beş daha on üç, dört daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir, altı, sekiz daha on dört, bir de elde on beş, on beşin beşi elde var bir, yedi, dokuz daha on altı, bir de elde on yedi, on yedinin yedisi elde var bir, dört, iki daha altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz, sonuç sekiz bin yedi yüz elli yedi litre olur. Gömlek üretilen bir atölyede birinci ay iki bin üç yüz elli gömlek üretilmiştir. Bu atölyede ikinci ay iki bin sekiz yüz kırk beş, üçüncü ay ise ikinci aydan iki yüz kırk sekiz fazla gömlek üretilmiştir. üç ayda toplam kaç gömlek üretilmiştir? Şimdi birinci ayı biliyor muyuz? Biliyoruz. Şöyle birinci yazalım. İkinci ayı biliyor muyuz? Şuna da ikinci yazalım üstüne. Üçüncü ayı bilmiyoruz. Üçüncü ayı nasıl yapacağız peki? İkinci aydan iki yüz kırk sekiz fazla dediğine göre iki bin sekiz yüz kırk beşin üzerine ne yapacağım ben? iki yüz kırk sekizi ekleyeceğim. Yani toplama yapacağım. Toplarsak beş, sekiz daha on üç, on üçün üçü elde var bir, dört, dört daha sekiz, bir de elde dokuz. sekiz, iki daha on, onun sıfırı elde var bir, onda iki eklersek burası ne olur? üç olur. üç bin doksan üç Üçüncü aydaki üretilen miktar. Şimdi bize toplamını sorduğuna göre ikinci ve birinci ayı da buraya eklersek toplamını bulmuş oluruz. iki bin üç yüz elli yazalım birinci ay için. İkinci ay için ise iki bin sekiz yüz kırk beş yazalım. Ve toplam işlemini gerçekleştirelim. üç, beş daha sekiz yapar. dokuz, beş daha on dört, dört daha on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. üç, sekiz daha on bir, bir de elde on iki, on ikinin ikisi elde var bir. üç, iki daha beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz. Ne kadar gömlek üretilmiştir? sekiz bin iki yüz seksen sekiz gömlek üretilmiştir bu atölyede. üç toplananlı bir toplama işleminde birinci toplanan sekiz yüz altmış üçtür. İkinci toplanan birinci toplanandan üç yüz yedi fazladır. Üçüncü toplanan da birinci toplanandan üç yüz on altı fazladır. Bu toplama işleminin sonucu kaçtır? Birinci toplananı biliyoruz sekiz yüz altmış üç. İkinci toplanan bundan üç yüz yedi fazlaymış. Önce ikinci toplananı bulmamız lazım. sekiz yüz altmış üç ve üç yüz yediyi toplayalım. İkinci toplananı bulalım. üç, yedi daha on, onun sıfırı elde var bir. altıya eklersek yedi yapar. sekiz, üç daha on bir. bin yüz yetmiş nedir? İkinci toplanandır. Şöyle yazalım. Şimdi üçüncü toplanan neydi? Birinci toplanandan üç yüz on altı fazlaydı. sekiz yüz altmış üçe üç yüz on altı ekleyeceğiz bu defada. sekiz yüz altmış üçe üç yüz on altıyı eklersek üçüncü toplananı buluruz. üç, altı daha dokuz, altı, bir daha yedi, sekiz, üç daha on bir. Bu da üçüncü toplananımız. Şimdi toplama işleminin sonucunu sorduğuna göre bu üçünü toplayacağız. Yani ilk başa sekiz yüz altmış üç yazalım. Altına ikinci toplanan bin yüz yetmiş olsun. Daha doğrusu bin yüz yetmiş. Son toplananımız yani üçüncü toplanan ise bin yüz yetmiş dokuz olur. Toplayacak olursak bu üçünü üç, sıfır daha üç, dokuz daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. altı, yedi daha on üç, yedi daha yirmi, bir de elde yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki. sekiz, bir daha dokuz, bir daha on, iki de elde on iki, on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. Sonucumuz üç bin iki yüz on iki olur. Ezgi'nin kumbarasında iki yüz yetmiş beş T L'si vardı. Ezgi kumbarasına birinci ay kırk beş T L, ikinci ay ise birinci aydan yirmi dört T L fazla para attı. İki ayın sonunda Ezgi'nin kumbarasında kaç Türk lirası olmuştur? İlk baştaki miktarı biliyoruz, iki yüz yetmiş beş T L. Daha sonra birinci ay kırk beş T L atmış. İkinci ay ise birinci aydan yirmi dört T L fazla atmış. Ama ikinci ayı bilmiyoruz biz. O zaman kırk beş ile yirmi dördü toplayalım ve ikinci ayı bulalım. beş, dört daha dokuz, dört, iki daha altı. altmış dokuz T L'de ikinci ay atmış. Şimdi bir başlangıçta ne kadar vardı? iki yüz yetmiş beş. iki yüz yetmiş beşi yazdık. Daha sonra iki, e, birinci ay kırk beş, ikinci ay altmış dokuz. Toplayalım bunları. beş, beş daha on, dokuz daha on dokuz, on dokuzun dokuzu elde var bir. yedi, dört daha on bir, altı daha on yedi, bir de elde on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. ikiye ekledik üç. üç yüz seksen dokuz T L parası olmuştur iki ayın sonunda.
Yandaki verilerden yararlanarak toplama işlemleriyle çözülebilecek bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize çözünüz. E, tabloya baktığımızda Ay ailesinin aylık giderlerini görüyoruz. Şimdi buraya bakarak şöyle bir şey yazabiliriz. Ay ailesinin bir aydaki toplam gideri kaç T L'dir? Ay ailesinin bir aydaki toplam giderini bulmak için tablodakileri alt alta yazıp hepsini toplayabiliriz. Hepsini alt alta yazalım ve toplayalım. Bu şekilde hepsini toplamak zor geliyorsa ikişerli, üçerli ayırıp toplayıp sonra bulduğunuz sonuçları birbirine ekleyebilirsiniz isterseniz. sekiz yüz yirmi beş, daha sonra dokuz yüz kırk beş, iki yüz yirmi beş, yüz altmış ve en son altı yüz otuz lirada ne gideri varmış? Diğer diye hesaplanmış ve bunları toplayarak toplam giderlerini bulabiliriz. beş, on, on beş, on beşin beşi elde var. bir, iki, dört, altı, sekiz, altı daha on dört, üç daha on yedi, bir de elde on sekiz. on sekizin sekizi elde var. bir, sekiz, dokuz daha on yedi, iki daha on dokuz, bir daha yirmi, altı daha yirmi altı, bir de elde yirmi yedi. Aylık gideri iki bin yedi yüz seksen beş T L'ymiş ay ailesinin.